Hasan abi hoş geldin. Nasılsın abi?
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum abim. Sizin aracılığınızla izleyenleri de buradan muhabbetle selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız da mübarek olsun abi.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İstanbul'da mısın?
Yok, ben şu anda İsviçre'deyim.
Oo, İsviçre'de.
Oo.
Oradan mı katıldın Sumud Filosu'na?
Evet, Almanya'dan katıldım.
Almanya'dan. Almanya'dan kaç kişi? 20 kişi mi ne katılmıştı değil mi? 20-30 kişi var.
20 kişi, yani sadece Alman vatandaşı olarak 20 kişi vardık. Almanya delegasyonundan. Bizler hepimiz İspanya'nın Barcelona şehrinden bindik. İspanya'ya gittim. Orada katılımcılara gittim. Yani ne gerekiyorsa dedim. Yani ben orada tuvaletleri de temizlerim, mutfağı da temizlerim, yemek de hazırlarım. Ondan sonra gemi mürettebatlığı için ne gerekiyorsa eski mesleğimiz var. Ben tornacıyım bu arada. Yani sök takma işlerini falan biraz biliyorum az çok. Her işinizi yaparım dedim ama ben bu filoya katılmam lazım. Tabii birçok sabotaj eylemleri oldu. Yani gemilerimize gerek elektronik aksanında sorunlar çıkartıldı. Ondan sonra Tunus hükümeti bazı gemilerimizin çıkmasına izin verilmedi. Bazı motorlar bozuldu. Bunlar hepsi biz yoldayken bazı şeyleri anlatmadık. Ama yani birçok sabotaj eylemleriyle yani yerli işbirlikçi ajanlarıyla yapmak istediler yani. Filonun sayısı.
İçinizde şüphelendiğiniz kimse var mıydı Hasan abi? İçinizde de böyle değil mi?
Evet vardı. Evet vardı. Bir tanesini mesela İngiltere'den gelmişti. Yani ustaydı, motor ustasıydı. Onu geri gönderttik yani. Tabii biraz ikna olması zor oldu ama onu geri gönderttik.
Neden? Ne oldu şimdi orada?
Onun bindiği gemide yani çok sorunlar çıktı. Elektrik sorunları çıktı. Bir motoru bozuldu. Ondan sonra yani hangi gemiye gidiyorsaydı tamir için gelmişti. Tamirciydi. Fakat ustaydı. Ondan sonra sabotaj eylemlerinden şüphelendik. Onu gönderdikten sonra gemilerimizde sorun çıkmamaya başladı.
<laughs> Bak İsrail'in kafasının nasıl çalıştığını görüyor musun Mert?
Evet.
Evet.
Görüyor musun abi? En önemli yetiye sahip adamlardan bir tanesini ajanı yapıyor. Gemileri sabote ediyor işte abi. Böyle çalışıyor.
Aynen öyle. Yani önce dronlar geldi. Sağdan, soldan, önden. Tabii biz de daha önce aldığımız eğitimle kesinlikle herhangi bir saldırı olmayacak. Çünkü İsrail'in istediği oydu. Yani biz bir saldırı düzenleyip onlar da bunu bahane ederek askeri güç kullanmak niyetindeydiler.
Evet.
Fakat biz hani teslim olduk. Çünkü bu hareket tamamen sivil bir hareketti, sivil bir direnişti. Biz onların zulmünü aslında Avrupa'ya ve dünyaya göstermek istedik ve bu konuda etkili olduğumuza inanıyorum.
Yani aramızda Avrupa Parlamentosu'ndan 9 tane milletvekili vardı. Hatta Fransız milletvekili hücremizde kendisiyle beraber biz kaldık. Yani baştan sonuna kadar. Yani bana mesela söylediği bir söz vardı. Dedi ki kim bana anlatsaydı ben asla bunların bu kadar zalim, bu kadar gaddar, bu kadar barbar insanlıktan nasibini almamış olduğuna inanamazdım. Bunların hepsinin, yani İsrail askerlerini kastederek, bunların hepsi psikolojik tedaviye ihtiyaçları var. Çünkü bunlar insanlara büyük bir bela ve musibettir. İnsanlık için büyük bir tehdittir, tehlikedir diye kendisi bizatihi bunu belirtti. Ben de ona dönüp bunu dedim. Dedim bak yıllardır desteklediniz. Yılan küçükken destek verdiniz. Ondan sonra yani ülkeleriniz destek verdi. Askeri destek olsun, maddi destekler olsun. Ondan sonra şimdi de bu bir ejderhaya, büyük bir yılana dönüştü. Artık siz de kendiniz de baş edemiyorsunuz. Siz de dinlemiyorlar. Doğru dedi, haklısın. Ama ben buradan gittiğim zaman özellikle Avrupa Parlamentosu'nda ve Fransız Meclisi'nde bunların ne kadar barbar olduklarını, bizatihi şahit olduklarımı, gördüklerimi anlatacağım dedi.
Şimdi baskın oldu, sizi aldılar. Ben orayı merak ediyorum. Oradan sonrasını merak ediyorum. Sizi aldılar, kendi botlarıyla nereye götürdüler? İlk başta ne işlem yapıldı?
Önce
O akışı bize bir anlatabilir misiniz? Yaşatabilir misiniz Hasan abi?
Tamam. Şimdi bizim botlarla askerler bizim botların içine geldi. Ondan sonra biz arka tarafta hepimiz bir araya getirttiler. Tabii arama yapıldı. Ondan sonra geminin içerisinde biz daha önce gemideki hatta yemek için kullandığımız bıçakları bile attık. Hepsini bunları kameraya aldık. Yani tamamen sivil bir şey olduğunu, herhangi bir askeri kesici bir alet içinde olmadığını özellikle bunu belirttik. Ondan sonra bizi yakaladılar. Geminin arka tarafına oturttular. Askerler o yol boyunca bizi Aşdod limanına götürttüler. Tabii gemi içerisinde bir zulüm etmediler. Yani denizin üstündeyiz diye Allahu alem öyle düşünüyorum. Onlar için de bir tehlike teşkil edebilir diye. Fakat karaya daha inmeden bizim asıl zulüm o an başladı. Daha inmeden önce kollarımızı böyle yani kelepçelemediler ama iki taraftan böyle izbandut gibi acımasız böyle cani nazi varlıklar yani bizi maskeli ondan sonra tuttular kollarımızı, birçok arkadaşımızın canını çok feci bir şekilde acıttılar. Hatta Mustafa diye bir arkadaşımız vardı. Onun kolunu kırdılar. Sonra onu hastaneye falan götürdüler. Yani çok cani bir şekilde bizi aldılar, götürdüler, yüzüstü yatırdılar.
Şu detay önemli.
Denizin ortasında bir şey yapmadılar. Çünkü korktular.
Kesinlikle. Evet. Aynen öyle. Yani çok korkaktılar. Yani ben onların ya o kadar ellerindeki güç, silah, ne bileyim imkan, teçhizat olmasına rağmen yani en ufak bir bayandan bile çok aşırı bir korku vardı yani. Ya çok tedirginlerdi. Acayip bir tedirginlik vardı hep üzerlerinde. Yani normalde tutuklanan bizdik. Biz korkmamız gerekirken onlar korkuyorlardı. Biz sakindik yani biz gülüyorduk, gülümsüyorduk, birbirimize bakıyorduk yani. <laughs> Ama onlar korku, böyle telaş, hep o panik şeyi vardı.
<chuckles>
Silahlar hep bizim üzerimizdeydi. Yani o yol boyunca yani biz akşam aşağı yukarı 10 civarında saldırıya başladılar. Sabah öğlene kadar o yolumuz sürdü. Aşdod limanına gelme şeyimiz.
Ha, bunlarla beraber bir de sabahtan öğlene kadar da yolculuk yaptınız yani Hasan abi.
Tabii tabii hep beraber yolculuk yaptık.
Ha.
Ondan sonra gemide dediğim gibi yani kesinlikle bize herhangi bir hakarette de bulunmadılar. Herhangi bir sıkıntı da yaşatmadılar.
Sonra indiniz.
Ama Aşdod'a inerken Aşdod limanına doğru geldik.
Gerçek yüzler ortaya çıktı.
Yüzlerce asker, yüzlerce polis böyle izbandut gibi böyle gülümsüyorlardı. Yani siz şimdi geleceksiniz edası vardı. Hatta orada arkadaşlara dedim, arkadaşlar şu ana kadar gördüğümüz iyi muamele herhalde indikten sonra bitecek, hazırlıklı olun. Suyunuzu için. Kim lavaboya gidiyorsa lavaboya gitsin.
<chuckles>
Çünkü bunlar bize birçok şey yaşatacaklar belli yani. Çünkü adamlar bekliyorlardı, kameralarla, telefonlarla bizi çekiyorlardı. Çekerken birkaç tane arkadaşımızın üzerinde mesela Filistin'i temsil eden bayrak vardı. Hani Global Sumud Flotilla. O elbiseleri ve o şapkaları bizi daha gemiden indirmeden hepsini çıkarttılar. Ondan sonra Filistin bayrakları gemilerde asılı olan Filistin bayraklarını hepsini indirdiler. İsrail bayraklarını astılar. Yani bu çok acıydı gerçekten. Adamlar ele geçirdiği her şey kendilerine ait olduğuna inandıkları için işgalci mantığıyla bakıyorlardı meseleye. Ondan sonra evet, çok barbar.
Barbar bir şekilde.
Yani insanlıktan nasibini almamışlardı. Ya ben daha önce Nazi filmlerini izlemiştim. Yani gerçekten bunlar Nazilerden ne görmüşse tabiri caizse şimdi tabii bu teknolojiyle bu dünya medyası, bu sosyal medya olmasaydı çok daha büyük şeyler bize yaşatacaklardı.
Doğru. Doğru. Peki sonra indiniz.
Yani evet, bizi götürdüler. Böyle hava çok sıcaktı. Yer ateş gibiydi. Bize yere secde ettirdiler tabiri caizse. Böyle aşağı yukarı 2,5-3 saat böyle secde ettirdiler. Dalga geçiyorlardı. Yani küfrediyorlardı. Hatta Türkçe bilen askerler vardı. Yani böyle orijinal Türkçe konuşanlar. Onlar bize çok küfürler ediyorlar.
Orijinal Türkçe konuşan derken, orijinal Türkçe konuşan derken Yabancı olup Türkçe bilen mi yok? Hayır, bu Türk bildiğin İstanbul'daki vatandaş.
Yok. Yani aynı bizim bildiğimiz, bizim şivemizden bize küfür ediyorlardı. Ya bu da sonradan
Şimdi şunu da söyleyelim. Mert, Aşkenazları es geçme. Aşkenazlar baba Türk, anne Yahudi olan ırktır. Ve muazzam da Türkçe konuşurlar. Ülkemize de girip çıkan işte bu içlerinde müptezeller var.
Tabii tabii tabii.
Çifte vatandaş olan müptezeller de var bunların içinde.
Aynen. Tabii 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 bunu demek istiyorum. Yani sürekli belli ki Türkiye'ye gelip giden tiplerdi ve çok hani orijinal bir Türkçe konuşuyorlardı.
Evet. Tabii.
Ya bu da belli ki hani Türkiye dışında Türkçe öğrenenlerin aksanından insan yabancı yerlerden Türkçe öğrendiklerini anlıyor yani. Veyahut da sonradan öğrendiklerini anlıyor.
Şimdi Hasan abi sen mesela uzun zamandır yurt dışında kalmışsın ama aksanın çok iyi. Hani bozulmamış ama mesela Hasan abi kadar yurt dışında kalıp bizim Türklerin bile aksanı bozuluyor abi yani.
Kesinlikle, kesinlikle onu demek istiyorum. Yani gayet orijinal Türkçeyle bize ağza alınmayacak hakaretler ve küfürler ediyorlardı.
Hiç ikili diyalog yaşayan oldu mu aranızda onlarla?
Yani ben kendim yaşamadım ama yaşayan arkadaşlarımız oldu.
Ne yaşadılar?
Yani nerelisin, bir tanesi demiş ben Yozgatlıyım.
İsrail'in itlerinden bir tanesi ben Yozgatlıyım diyor.
Evet aynen. Tabii doğru söyleyip söylemediğini bilmiyoruz.
Ya. Tabii bu da algı da olabilir.
Ama hani bu şey de bir algı da olabilir.
Tabii.
Ama neticede Türkiye'ye gidip geldiğini bizatihi kendisi belirtiyor yani. Sonra
Tutukluluk haliniz yani o cezaevine koyma süreçleri yani nezarete koyma süreçleri.
evet.
Buyur abi.
Şimdi bizi orada 2-3 saat zaten bekletirdiler. Bize secde ettirdiler. Ya çok ağır hakaretler ediyorlardı. Özellikle Türkçe bilenleri ayırıyorlardı. Türk kökenlileri. Ondan sonra Arapça bilenleri bunları ayırıyorlardı. Avrupa'dakileri de ayrı kategoride topluyorlardı.
Hmm.
Sonra tek tek götürüyorlardı. Yani her bir kişiye iki tane polis düşüyordu. Birisi sağ koluna giriyor, birisi sol koluna. Kafanı kesinlikle kaldırmayacaksın. Kafan aşağıda. İşte sorguya götürüyorlardı. Önce aramaya götürdüler. Ondan sonra üstümüzdeki şeyleri aradılar. Çantalarımıza falan el koydular. Ya o kadar çukur insanlar ki örneğin cebimde paket sigara gördü. Adam sigarayı açtı. İçinde daha hala sigara var ya, böyle öyle bir gülümsedi ki yanındaki polise baktı. Yani hani biz bir ganimet yakaladık şeyiyle. O kadar utandım ki onların yerine. Ya o kadar basit insanlardılar. Her şeyimize zaten el koydular. Sonra bizi götürdüler, bir masaya oturttular.
Ganimet bulmuş gibi.
Tabii tabii aynen. Sonra bizi bir masaya oturttular. İşte bir kağıt, üç tane kağıt önümüze getirttiler. İşte siz Yani İsrail devletine izinsiz girdiğinizi hani kabul edecek şeyler. Dedik biz, yani ben kendi şahsıma söyleyeyim. Yani zaten çoğunlukla da kabul edilmedi, imza atılmadı. Ben de imza atmadım.
Edenler hemen erken gelenler mi? Onu da soralım, öğrenelim ya.
Yani o erken gelenlerin hepsi imza attı diye bir şey yok. Büyük bir kısmı imza atanlardı. Ama içinde imza atmayıp da o uçağa binenler de oldu. Buna bizatihi yakın arkadaşım da buna dahildir yani.
Yani %80'i diyebiliriz o zaman.
Bekir Tur. Evet.
%80'i imza atıp İsrail devletine izinsiz girdim, deport edilmeyi kabul ediyorum imzası atıp erken gelmeyi kabul edenlerdi.
Aynen. Evet. Kesinlikle. Cezaevi sürecinde de ya kısa olan ceza, utanıyorum cezaevi demeye. 4-5 günlük bir şeye cezaevi demeye de
Ya olur mu canım, millet onu askerlik anısı gibi anlatıyor. Orada bir 3 sene kalmış gibi. Hasan abi şeyi soracağım. Siz şimdi bu kağıt mevzusunda orayı tamamladık. %80'i imza atıp siz imza atmadınız mı?
Evet. Yok. Biz dedik ki tabii tabii.
Size imza at dediler mi?
Ya imza atmazsanız uzun süre tutuklu kalacaksınız dediler.
Ha. Ha.
Ya biz dedik ki biz İsrail'e gelmedik. Bizim yani biz Filistin'deyiz. Şu anda Filistin topraklarındayız. Yani siz burada işgalcisiniz. Bizi öldürecekseniz de öldürün. Uzun tutukluk süreci de yaşattıracaksanız da yaşattırın. Yani biz kesinlikle bizim amacımız Gazze'ye gitmek. İnsani dram vardı orada, abluka var. O ablukayı kırmak için geldik. Ya bunu belirttik. Tabii bu onların hiç hoşuna gitmedi. O bizim sağımızdan solumuzdan tutan polisler biraz daha sert tutmaya başladılar. Biraz daha sert davranmaya başladılar. Yani bizi kesinlikle sözde demokrasi ama kesinlikle demokrasinin hiçbir şeyi D'sini bile orada görmedik yani.
Hı.
Şimdi bizi götürdüler. Ondan sonra baktılar ki imza atamıyoruz. Atmıyoruz. Ondan sonra avukat aracılığıyla zaten herkesin avukatı belliydi. Herkesin bir numarası vardı. Avukat gelip o numarayı söylüyordu. Biz de doğru avukat olduğunu anlıyorduk. Ondan sonra o süreçler bittikten sonra üzerimizdeki her şeyi aldılar. Çantalarımızı falan her şeyi, saattır. Yani üzerimizde hiçbir şey yoktu. Bizi götürdüler, ring arabasına attılar. Ya aşağı yukarı bizi 3 saat o sıcakta ring arabasında durdurdular. Yani terliyorduk. Ondan sonra kan ter içinde kalmıştık. Sıcaktı. Zaten öğleden itibaren, yani bu anlattığım saat gece aşağı yukarı 1.30-2 civarıydı. Yani tahminimce söylüyorum. Bu sorgu bu kadar uzun sürdü. Yani ben birkaç kelimeyle anlattım ama bu süreç biraz uzundu. Ve ring arabasında 3 saat falan kaldık. Yani adamlar biz orada acı çekerken, susuzluk çekerken
Bu sırada kendi aranızda ne konuşuyorsunuz?
Biz kendi aramızda kim imzaladı, kim imzalamadı, ne yaptınız, ne ettiniz, başınıza ne geldi. Sonra bir tane Türk arkadaşım Mustafa Çakmakçı vardı. Onun kolu sarılı bir şekilde ring arabasına getirildiğini gördüm. Hatta geldi yanıma oturdu. Dedim Mustafa abi, biz beraber aynı Spectra gemisindeydik. Mustafa abi ne yaptılar falan, ne oldu? Dedi işte adam elimi sıkı tutunca dedim ki yavaş ol dememle birlikte daha da çok sert davrandılar. Küt sesi çıktı. O yüzden hastaneye falan götürdüler onu. Hastanede tedavi yaptıktan sonra getirdiler.
Şunu kendi aranızda şunu konuşuyorsunuz. Kim imza attı, kim imza atmadı? Yani şunu düşündünüz mü?
Evet.
Madem imza atacaktın burada ne işin vardı?
Ya da abi imza atıp imza atıp hemen öyle kafadan hani gitme peşinde olanlar sizde bir burukluk yarattı mı yani? İnsani olarak soruyorum bunu abi.
Yani ben o süreci gördüğüm için nasıl söyleyeyim, ya insanın kişisel zafiyetleri olabilir diye düşündüm. O da bir insandır. Korkmuş olabilir. Ondan sonra yani oraya gelen insanların çok kıymetli insanlar olduğuna inanıyorum. O anda kişisel zafiyeti olabilir, korkmuş olabilir. Mesela bir tane arkadaşım vardı, ismini vermeyeyim. Dedi Hasan abi ben korktum dedi ya. Sağından solundan dedi Nazi gibi üzerime çullandılar dedi.
<laughs> Doğru olabilir.
Ben korktum, imza attım vallahi dedi. Ben niye Allah'ın bildiğini ben niye kuldan saklayayım ki yani? Şimdi atlet, ondan sonra pijama, işte bir terlik falan. Sonra hücreye tek tek getirip koyuyorlardı. O sırada Ben-Gvir oradan geçti. Geldi yanımıza. Biz hücrenin içindeyiz. 30-40 kişiyiz. Kendisi İsrail devletine gerçekten çok sadık, çok aşırı sağcı. Yani bir psikolojisi bozuk bir insandır yani.
Tamam.
Ondan sonra geldi önümüzde kameralar tabii köpeklerle, robokoplarla, silahlı adamlarıyla geldi. Aşağı yukarı 30-40 tane insan vardı. Geldi önümüzde durdu. Dedi ki kameralara baktı, dedi bunlar var ya, bunlar hepsi terörist dedi. Teröristlere yardım etmeye gelen teröristlerdir. Biz de hep birlikte tek bir ağızdan üzerlerine bağırdık. Asıl terörist sizsiniz, işgalci sizsiniz. Yani hayatımda etmediğim küfürleri de orada ettim bu arada. Yani Allah affetsin. <laughs> Ondan sonra
<laughs> Normal abi, o kadar da normal artık yani Hasan abi yani. İnsanız yani sonuçta nihayet.
o anda kendimizden geçtik yani, onu söyleyeyim, kendimizden geçtik.
Evet.
Adam apar topar kaçtı gitti oradan. Sonra bizi aldılar, içeriye attılar. İşte her hücrede aşağı yukarı 10 kişi, bizde 10, 12 kişi, iki kişi de yerde yatıyordu. Yani bizim hücremizde bir tane Fransız parlamenter vardı, İtalyanlar vardı, Yunanistanlar vardı. Ondan sonra bir tane Türk arkadaşım vardı. İspanyollar vardı. İki tane de Malezyalı vardı. Onlar ilk çıkan grupla beraber Türkiye'nin aracılığıyla onlar çıktılar. Zaten Malezya'nın konsolosluğu olmadığı için Türkiye konsolosluğu üzerinden onlar
Hasan abi peki bu bahsettiğim vekiller falan onlar da aynı muameleyi gördü mü abi? Yatırıldı mı yerlere merlere?
Tabii tabii aynı. Hiç ayrım yapmadılar. Allah var. O Naziler herkesi bir gördüler yani.
Vekiller iyi yaşamışlar o zaman durumu.
O çok güzel oldu abi.
<chuckles>
O cidden o çok iyi oldu.
Tabii tabii.
Tabii.
Tabii biz dünyada yapabileceğimiz en iyi iş buydu. O vekiller Avrupa Parlamentosu'ndaki insanların bunların ne kadar acımasız cani olduklarını gördüler.
Evet.
Örneğin bizi mesela ring arabasında biz susuz ve terler halde mesela şey yapıyorlardı. O sırada adam gelip önümüzde eline bir şey bağlıyordu. Kablo gibi bir şey, başına bir şey geçiriyordu. Tevrat'tan ayetler okuyordu gözümüzün önünde. Dua ediyordu. Bu çok ilginçti.
<chuckles>
Adam acı çektirirken yani kendi inancında Allah'ın düşmanlarına ceza çektirip Allah'a yaklaştığını umuyordu yani. Çok
İşte adamların kafası böyle bu kadar kafa işte abi.
kesinlikle, kesinlikle bu çok hastalıklı bir kafaydı yani. Hatta o yabancılar birbiriyle yani konuşuyorlardı. Bu nasıl? Bunlar ne yapmaya çalışıyorlar? Yani bize
Yani şimdi düşün ki abi biz bir Müslüman olarak bir grubu almışız, zulmediyoruz, başlarında bir de bir Kur'an okuyoruz.
evet.
Böyle bir şey var mı abi ya? Değil mi?
Aynen öyle. Aynen, bir de transa giriyordu, başını sallıyordu, böyle gözlerini kapatıyordu.
Aha, haham şeylerinde oluyor evet.
Hani ona çok şaşırmıştık. Ama bir şey daha var. Afrikalı gelen Yahudiler de vardı. Ya onlar daha çok acımasızdılar.
Allah Allah.
Evet. Yani o gardiyanlar onlar daha da çok acımasızlardı. Yani insanlık şeyi yüzlerinde yoktu. Mesela diğer Yahudiler örneğin mesela kızdığı zaman yüzü kızıyordu ve hatta bazen gülümsüyorlardı. Hani hakaret ediyorlardı, dalga geçiyorlardı. O siyahi Yahudilerde o da yoktu.
Tepkisiz.
Yüzlerden Allah nuru sıfatı çekmiş yani.
Hepsi yani adamın
Öyle duruyor.
aynen öyle. Yani ne zaman tepki gösterdiğini, ne düşündüğünü anlayamıyor. Mesela diğer Yahudileri biliyorduk. Adam bizimle dalga geçiyor, biz de onunla dalga geçiyorduk.
<chuckles>
Ya Allah var.
Peki abi.
Biz İslam'ın izzetini, onurunu düşürecek bir eylemde bulunmadık.
E,
Bir an bile onlara taviz vermedik. Hep onlara hakaret ettik. Onlar bizi susuz bırakıp önümüzde su içiyorlardı. Biz de diyorduk tadı güzel mi, serin miydi? Yani ondan sonra bununla mutlu mu oluyorsunuz? Bu şekilde Allah'a daha yakın olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Yani hep onlarla dalga geçtik. Onların ne kadar basit düşündüğünü onlara anlatmaya çalıştık. Ya bırakmıyorlardı ki bir an bile yatasın. Hani mesela gece oldu, geldiler sayım yaptılar. Gittiler, hani ben biraz yatayım diye bir şey yoktu. 10 dakika sonra bir baktım yeniden sayım başladı. Köpeklerini, o Robocop elbiselerini silahlarla beraber dayıyorlardı. İçeri geliyorlardı. İşte bizi duvarın önünde diziyorlardı. Ondan sonra neymiş, sayı yapıyor. E tamam, zaten biraz önce sayı yaptım. Yani biz zaten burası kapalı bir yere çıkamıyoruz ki. Yani bu şekilde özellikle toplu.
Abi Allah'ın lanetini almışlar. Yani
Evet.
Ya adamlar mobbing yani en kral mobbingi yapabilmek için ellerinden geleni yapmışlar orada.
garip olacak tabii ki.
Kesinlikle.
Peki sonrasında
Yani biz 4 gün orada kaldık. Beşinci gün zaten
Tabii siz bayağı kaldınız.
oraya gelme. Aynen.
Hasan abi, umutsuzluğa kapıldığın oldu mu? Yani biz burada kalırız kardeşim, belli oldu hani aylar geçer burada dediğin oldu mu?
İnan ki dedim ki keşke kalalım da İslam ümmetine bir faydamız olsun. En azından günahlarımıza kefaret olur. Gazze'ye ulaşmadık, bari Gazze'dekiler bilsin de biz onlar için cezaevindeyiz diye hep o türküler söylüyorduk.
Ya senin ellerinden öpüyorum ya. Vallahi.
Duvarlarda Arapça yazılar yazıyor muydu?
Yani özellikle ona dikkat ettim. Biz gitmeden önce komple badana yapılmış.
Tabii delil kalmasın diye orada herhangi birisi işkence gördüyse
Kesinlikle. Hatta
Bana şunu yaptılar, bana bunu yaptılar diye
delil kalmasın diye.
bazı, evet, kesinlikle bazı arkadaşlarımız mesela elinden akan kanla bir yazılar yazmaya başladılar.
not bırakırlar çünkü.
Elimize ne geçtiyse yazılar yazmaya çalıştı. Yani özellikle o hücrelere çok baskın oluyordu. Onları dağıtılıyordu, yerleri değiştiriliyordu. Kimin nerede olduğunu bilemiyordun. Ama biz buna rağmen var ya, Yunanlar kendi özgürlük türkülerini söylüyorlardı. Türkler, biz kendi ilahi marşlarımızı, ezanımızı söylüyorduk. Tekbirler getiriyorduk. İspanyollar hakeza öyle. Ya çok acayip bir dayanışma oldu gerçekten. Ya Yunanistan'dan inerken yani o çok büyük bir karşılamayla karşılandık orada.
Hı hı.
Yani millet ağlıyordu, gelip bize sarılıyordu. Yani ben en az 10-15 kişi hiç tanımadığım insan gelip bana sarılarak hüngür hüngür ağladığını şahit oldum. Biz de ağladık, güldük, hem mutlu olduk. Ha bir tarafta da bir burukluk vardı. Yani Gazze, öncelikle bunu söyleyeyim. Biz görevimizi tam tamamlayamadık, onu bir söyleyeyim. Bunun bir öz eleştirisini vereyim. İçimiz buruk, hala da buruk. Çünkü biz
Peki ailen gördü seni. Aileni gördüğünde ne oldu?
evet.
Nerede gördün aileni? Yunanistan'da mı?
Yok, Yunanistan'ı Almanya'da gördüm.
Almanya'da mı? Tamam.
Berlin'de ilk gördüm. Tabii sarıldık. Yani ağladılar. Onlar ağlayınca biz de ağladık. Yani neticede aşağı yukarı 7 gün dünyada ilişkimiz kesilmişti. Bizden sonra ne oldu onu bilmiyoruz.
Tabii.